Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Eyüp Bey A Y T Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel bir soruyu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışmak istiyorum. Lütfen çözümü izlemeden önce sizler çözmeyi deneyin. Çünkü gerçekten çok iyi bir soru. Sizlere faydası olacak bir soru. E, ilk önce deneyin, sonra çözümü izleyin. Soruda bize demiş ki fx çarpı gx eşittir x artı a çarpı x artı b çarpı x eksi iki çarpı x eksi dört. Fx ve gx fonksiyonları, yani parabolleri birer çift fonksiyon. F sıfır eşittir g sıfır olduğuna göre f bir aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar paraboller çift fonksiyonmuş. Çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir, değil mi? Çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir. Mesela fx ve gx'ten sadece bir tanesini göstermek istiyorum. Grafikle bir şeyler göstermek istiyorum. Şimdi fx'in grafiği y eksenine göre simetrik. Şöyle bir grafik çizdiğim zaman arkadaşlar şu aradaki uzunluklar eşittir. Bu ne demektir? Aslında fx'in bir kökü k ise diğer kökü eksi k olmak zorunda. Mesela şuraya ben k yazarsam diğer kökü eksi k olmak zorunda. Çünkü simetrik. Bir kök beş ise diğer kök eksi beş olmak zorunda. Gx için de aynısı geçerli. O zaman burada x eksi iki çarpanı varsa x artı iki çarpanı da olmak zorunda. Çünkü bir kök eksi iki ise diğer kökte iki gelmeli. Yine x eksi dört çarpanı varsa, dört kökü varsa x artı dört çarpanı da olmak zorunda ki arkadaşlar eksi dört kökü gelsin. O zaman hangisi fx hangisi gx bilmiyorum ama şunu yazmak zorundayım. F'i şöyle yazayım arkadaşlar. Bir tanesi x artı iki çarpı x eksi iki. G'yi de şöyle yazayım. Bir tanesi de işte x artı dört çarpı x eksi dört. Ama dediğim gibi yukarıdaki g alttaki de f olabilir. Sadece böyle yazdım ben. Peki diyeceksiniz ki işte hocam burada f sıfır eşittir g sıfır olmuyor. E zaten f sıfır eşittir g sıfır illaki bu şekilde olmak zorunda değil. Ama ben şuna dikkat ettim değil mi? Fx çarpı gx'i çarptığım zaman baş katsayı bir. O zaman burada f'in ve g'nin baş katsayısını bilmiyorum ya arkadaşlar. Ben f'in baş katsayısına m dersem g'nin baş katsayısına bir bölü m yazmalıyım. Bakın gerçekten de f ve g'yi çarptığım zaman yukarıdaki ifadenin aynısını elde ederim. Değil mi? İşte ayrıntı buradaydı. Baş katsayıları m ve bir bölü m olarak yazmak zorundayım. Çarpma işlemine göre tersini yazmak zorundayım. Şimdi f sıfır eşittir g sıfır diyeceğim değil mi? Ama bakın diyorum ya hangisi f hangisi g bilmiyorum. Ben farazi yazdım. F sıfır eşittir g sıfır yapacağım. X yerine sıfır yazarsam yukarıdaki ifadede artı iki çarpı eksi iki çarpı m yani eksi dört m eşittir. Aşağıdaki ifadede x yerine sıfır yazarsam eksi on altı bölü m oldu. O zaman buradan eksi dört m kare eşittir eksi on altı. Yani m kare eşittir dört buldum. M'yi de ya eksi iki ya da artı iki olarak buldum arkadaşlar. Yine söylüyorum hangisi f hangisi g bilmiyorum. Bana ne sorulmuş?
Bana f bir sorulmuş. Şimdi yukarıdaki denklemde x yerine bir yazarsam, yazarsam şu gelecek. M çarpı bir artı iki daha üç. bir eksi iki daha eksi bir. Çarparsam eksi üç m gelecek arkadaşlar yukarıdaki denklemden. Aşağıdaki denklemde bir yazarsam f bir sorulmuş ama dediğim gibi bakın çok tekrar ediyorum. Hangisi f hangisi g bilmiyorum bu yüzden. Ben burada x yerine bir yazarsam bir dört daha beş. bir eksi dört daha eksi üç eksi on beş bölü m olarak geldi. Ya eksi üç m ya da eksi on beş bölü m f fonksiyonunda bir yazdığım zaman gelecek ifade zaten olabilir demiş. M de eksi iki ya da artı iki olabilir. Diyelim ki m artı iki olursa buradan eksi altı gelir. M artı iki olursa. Buradan da eksi on beş bölü iki gelir. Şıklarda var. M eksi iki olursa buradan altı gelir. M eksi iki olursa arkadaşlar. Buradan kaç geliyor m eksi iki olursa? on beş bölü iki olur. Eksi altı altı. Eksi on beş bölü iki ya da on beş bölü iki cevap olacak. Zaten biz eksi on beş bölü iki bulmuştuk. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Bu arada Galatasaray'a başarılar arkadaşlar. Trabzonsporluyuz ama Galatasaray'a başarılar. Bu video totem içerir. Ben diyorum ki Galatasaray iki bir alır. A'da yazdım buraya. Hadi görüşürüz.